Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva ala Resulina Muhammedin salavat. Bugün Allah izin verirse Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın hem dünyevi ateşin onun bedenini ve elbiselerini yakmadığı, hem cehennemin de onun bedenine ve kendisine zarar vermeyeceğinin ana sebeplerini okuyacağız inşallah. Bununla beraber Cenab-ı Hakk'ın onun eliyle gösterdiği harikulade bir hali, bir mucizeyi, ahir zaman insanları kendi lehlerine nasıl çevirebilir? Onun benzerini nasıl yapabilir? Bir medeniyet harikasını da böyle bir mucizeden ders alarak nasıl insanlığa kazandırabilir? Onun da dersini inşallah göreceğiz. Malumunuz her bir peygamberin mucizesi ahir zamanın medeniyet harikalarına da teknolojinin de bir birimine, bir bölümüne de işaret ettiğini bundan evvelki bahisler anlatmıştı. Mukadder sual şöyle: Kur'an-ı Kerim madem ki bütün insanlar için gönderilmiş, madem ki Kur'an-ı Kerim evrenseldir, bütün insanlar ondan ders alır. Acaba insanların hayatında mühim bir olay hükmünde olan medeniyet harikalarından niye bahsetmiyor? Mesela uçaktan niye bahsetmiyor? Sondaj aletlerinden niye bahsetmiyor mesela? Ondan sonra farklı farklı medeniyet harikalarından, internetten, telefondan vesaire niye bahsetmiyor gibi bu manada bir mukadder bir sual var. Üstadımız da Bismillahirrahmanirrahim ve la radbin ve la yabisin illa fi kitabin mubin. Bu ayet-i kerimede yaş ve kuru ne varsa Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur. Bir bahse göre de Kitab-ı Mübin Kur'an'dan ibarettir diyor. Ve bu manada Kur'an-ı Kerim'in her bir meseleyi açık anlatması da hikmetine zıt olduğunu, onun gönderiliş gaye ve amacına da muvafık olmadığını anlatıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in iki temel gayesi vardır. Birisi daire-i rububiyet dediğimiz Cenab-ı Hakk'a ait olan şuunat ve haller anlatılır. Nasıl bir Allah, nasıl bir Rab, nasıl bir ilaha inanacağız, nasıl bir Rabbe iman edeceğiz gibi işte Rabbin, Allah'ın uluhiyet makamının özelliklerini, şuunatın hallerini anlatır bize Kur'an-ı Kerim. İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kıssasından bir ifadeyi üstadımız alıyor. Bu da ahir zamanın muhtaç olup da adeta bulması gereken bir malzemeden, bir maddeden bu manada adeta işaret buluyor üstadımız. Çünkü Kur'an-ı Kerim medeniyetin harikalarını bahsetse de açık ve geniş bir şekilde anlatmaz. Bunları işari bir şekilde, remzi dediğimiz biraz daha hafi işaretler, gizli işaretler nevinde anlatıyor. Peygamberlerin mucizelerinin her birisi bir medeniyet harikasına işaret eder demekle Süleyman Aleyhisselam'ın 2 aylık bir mesafeyi bir günde kat etme meselesini uçağa delil getirir mesela. Ve bu manada Hz. Musa Aleyhisselam'ın asasının bir taştan 12 yerden su akıtması meselesi de sondaj meselelerine, İşte İsa Aleyhisselam'ın hastaları iyileştirmesi, körleri iyileştirmesi, hatta ölüleri diriltmesi meselesinde Üstadımız tıbbın son nihai hududunun İsa Aleyhisselam'ın mucizeleriyle çizildiğini anlatıyor. Yani hangi dert olursa olsun dermanı mümkündür. Hatta ölüme de muvakkat bir hayat rengi vermek mümkündür demek suretiyle Üstadımız onun da bize kazandırmış oluyor. Bugün İbrahim Aleyhisselam konuşacağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 20. söz, 2. makam. Hem mesela Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bir mucizesi hakkında olan Bismillahirrahmanirrahim. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Sadakallahu azim ayetinde 3 işareti latife var. Şimdi İbrahim Aleyhisselam'ın kısa bir tarihçe hayatını beraber müzakere edelim. Nereden nereye, ne yapmış, ne etmiş? İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'in yaklaşık 25 suresinde kıssasından bahsedilen muazzam bir zat. Kendisinden sonra gelen peygamberlerin çoğunun, hepsinin olmasa da çoğunun babası. Ebul Enbiya deniyor ona. Enbiyaların, nebilerin babası. Ona 10 sayfa kadar suhuf verilmiş. Mesela. Halilullah diye bir lakabı var. Allah'ın dostu. Hatta bazı kişiler, bazı zatlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra insanların en hayırlısı diye tarif eder. Kur'an-ı Kerim Hanifen Müslimen diye bahseder. Dosdoğru bir Müslüman. Şirke meyletmeyen bir muazzam şahsiyet. Tevhide adeta istigrak etmiş bir zat. Yani Allah'ın izni olmadan bir şey yapmayan ve her meselesini de adeta Cenab-ı Hak'tan gelen emirle ya da onun rızası doğrultusunda yapmaya gayret eden muazzam bir şahsiyet.
Biliyorsunuz iki çocuğu var, ikisi de peygamber. Hazreti İshak Aleyhisselam Yahudilerin babasıdır. Hazreti İsmail Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün o manadaki akrabalarının diyelim hepsinin de babası Hazreti İsmail, dolayısıyla Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Hazreti İbrahim Nemrud denilen bir kralın bulunduğu Babil memleketinde Allah'ın varlığını ve birliğini haykırmak, anlatmak, onları hem cennetle müjdelemek, hem cehennemle korkutmak üzere her peygamberin vazifesi olduğu gibi onlara gönderiliyor. Epey anlatıyor ama kimse dinlemiyor. Putlarla bu manada şey yapmışlar. Paganizm dediğimiz bir şey var. Putlara tapıyorlar. Ve bir bayram vaktinde millet yemeklerini gelip putların önüne bıraktıktan sonra şenliğe gidiyorlar bayrama. İbrahim Aleyhisselam da ben hastayım, rahatsızım, gelemiyorum diyerek onlara katılmıyor. Baltayı alıyor, girişiyor putlara. Putların biri hariç hepsini kırıyor. En sonunda baltayı en büyük o kırmadığı putun üzerine bırakıyor ve geçiyor bir yere. Onlar gel bakıyorlar ki bütün putlar perişan. Bunu yapsa yapsa İbrahim yapmıştır diyor. Çünkü her yerde tevhidi anlatıyor, Allah'ı anlatıyor, putlara tapmanın yanlış olduğunu anlatıyor ilahir. Çağırıyorlar İbrahim Aleyhisselam'ı. Diyorlar ki ya İbrahim bunu sen mi yaptın? Diyor ki sorun diyor bu puta, belki o yapmıştır. Dili olmayan, aklı olmayan, hayatı olmayan, konuşamayan böyle bir put yapamaz ki bunu. Bakın siz kendi ifadelerinizle kullanıyorsunuz bunu. Yani bunların kendilerine hayırları yok. Diğerleri kendini savunamadı. Bu da bunları kıramaz diyorsunuz. Artık vazgeçin bu şeylerden diyerek onlar bu manada adeta mat ediyor. Ondan sonra tabi bu rivayetler farklı farklı geliyor. Nemrud'un huzuruna getiriyorlar. Nemrud diyor ki senin Rabbin kim? Benim diyor Rabbim diyor ölüleri dirilten, dirileri de öldürendir diyor. Bakara suresi 258. ayet. Nettir. Ondan sonra o da bir kişiyi adeta ben hayatta bıraktım deyip kendisine göre dirilttim diyor. Bir kişiyi de öldürüyor. Bunda bak diyor hayat sahiplerini de öldürdüm diyor mesela. Ben de yapıyorum bunu. Daha ne farkımız kaldı?
İbrahim Aleyhisselam diyor ki, benim Rabbim güneşi doğudan diyor doğurtur, batıdan da batırır. Eğer senin gücün varsa ey Nemrut, güneşi diyor batıdan diyor doğurt sen de, doğudan da batır diyor. Hani tersini yap. Cevap yok. Hani gece vakti zifiri karanlıkta tavşanın gözüne farları yakın, tavşan nasıl böyle duruyorsa Nemrut'u görebilsek sanki böyle bir manzarayı müşahede edeceğiz yani. Ondan sonra bütün vezirlerini, ulul emirleri adeta topluyor. Diyor ki bu İbrahim'e ceza verelim diyor. Aslında iman etmesi gerekiyor burada. Evet, sen dediğin doğru. Ben burada aciz kaldım. Ben kendi idareciliğime, idare ettiğim bu saltanata, sahip olduğum bu zenginliğe aldandım. Benden evvelkiler nasıl ölmüşse ben de öyle öleceğim. Ondan sonra da bu dünya benim malım değil. Bu insanlar da ben yaratmadım. Öyleyse ben aciz bir kulum demesi icap ederken onu demiyor ve diyor ki bu zatı cezalandıracağız. Öldüreceğiz ama ölümlerden bir ölüm seçelim. Orada Henun isminde bir adam var. Şeytan zekalı birisi. Öyle bir ateş yakalım ki o ateşin içerisine atalım, herkese ibret olsun. Ya. Ve bütün oradaki adeta odunlar, modunlar hepsini toplatıyorlar. Büyük bir mekana yığıyorlar. Ondan sonra ateşi veriyorlar. Sonra da İbrahim Aleyhisselam'ı da mancınıkla içerisine fırlatıyorlar. İbrahim Aleyhisselam ateşin içerisinde adeta güllük, gülistanlık bir bahçede oturur gibi her şey söndükten sonra bakıyorlar bu herhalde artık kaybolmuş. Yani bırakın kebap olmak, kaybolmuş artık. Yani yağları bile bu manada yanmış diyecekler. Gidip o niyetle bakarken bakıyorlar ki İbrahim Aleyhisselam orada oturuyor. Bu bir mucize mi? Evet, bir mucize. Başka şekilde olsaydı başka birisi yanar mıydı? Mahvolurdu. Yanmak bile bunun için basit kalır. İşte bu mucizenin medeniyet harikalarına işaretini üstadımız burada anlatıyor. Yani bir şeye işaret ediyor bu. Bir medeniyet harikasına işaret var burada. Ya da birkaç tane diyelim. Bunu inşallah okuyalım. Allah izin verirse inşallah. Hem mesela Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın bir mucizesi hakkında olan Bismillahirrahmanirrahim. Kulna ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Sadakallahu azim. Enbiya 69 ayetinde 3 işareti latife var. Birincisi, ateş dahi sair esbab-ı tabiiye gibi, tabii sebepler gibi kendi keyfiyle, tabiatıyla körü körüne hareket etmiyor. Kainatta hiçbir sebep, kainatta hiçbir kanun kendi kafasına göre istediği gibi hareket edemiyor. Ateş de buna dahil. Allah yak der yakar, ısıt der ısıtır, yakma der yakmaz. Neticede bir emir kulu, onun da Rabbi Cenab-ı Hak. Belki emir tahtında, emir altında bir vazife yapıyor ki Hz. İbrahim'i aleyhisselam yakmadı ve ona yakma emrediliyor. Birinci mana bu. Ateş Cenab-ı Hakk'ın emri altında hareket eden bir memur. Allah'tan emir gelmezse yakamaz. Allah'tan izin gelmezse hiç kimseye zarar veremez. İbrahim Aleyhisselam da Cenab-ı Hak kurtarmayı irade etmiş. Ateşe emrediyor Allah. Ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'in üzerine soğuk ve selametli ol. İkincisi, ateşin bir derecesi var ki brudetiyle ihrak eder, soğukluğuyla yakar. Yani ihrak eder gibi, yakar gibi bir tesir yapar. Ateşin bir derecesi böyle. Soğuk ateş. Cenab-ı Hak selamen lafzıyla brudete, soğukluğa diyor ki sen de hararet gibi brudetinle ihrak etme. Soğukluğunla yakma ey ateş. Allah hakim ya. Ya narukuni berden ala İbrahim deseydi olmaz mıydı? Burada o ateş Allah'ın emriyle aldığı öyle bir aşk ve şevkle soğurdu ki o soğukluğuyla sebepler noktasıyla diyoruz yakardı. Cenab-ı Hak hem soğuk ol hem selametli ol diye emrediyor. Demek o mertebedeki ateş soğukluğuyla yandırır gibi tesir gösteriyor. Hem ateştir, hem ateş var orada, hem berttir, soğuktur. Evet, hikmeti tabiiyede, yani şimdiki Cenab-ı Hakk'ın kainata koyduğu kanunlarda, nar-ı beyza halinde, beyaz ateş halinde ateşin bir derecesi var ki, ateşin öyle bir derecesi var ki, harareti, sıcaklığı etrafına neşretmiyor, ve etrafındaki harareti kendine celbettiği için şu tarz bürudetle, şu tarz bir soğuklukla etrafındaki su gibi mayi şeyleri incimat ettirip onları dondurup manen burudetiyle ihrak eder. Evet, belki de bu derin dondurucu sistemlerde de aynı özellik olabilir. Yani oradaki sıcaklığı emmek suretiyle tamamıyla böyle eksi 18, eksi 30, eksi 40, eksi 60 dereceler bu manda hasıl oluyor olabilir. İşte zemherir bürudetiyle, soğukluğuyla ihrak eden bir sınıf ateştir. Üçüncüsü, cehennem ateşinin tesirini men edecek ve eman verecek iman gibi bir madde-i maneviye, bizi kurtaracak bir manevi kuvvet var. İman. İslamiyet gibi bir zırh olduğu misüllü, dünyevi ateşinin dahi tesirini men edecek bir madde-i maddiye vardır. Dünyada da bedenimiz ve elbisemizi, çevremiz ve evimizi diyelim, ateşlerden koruyacak maddeler de mevcuttur. Ya, şu anda asbest dedikleri bir malzemeden bahsediliyor. Amyan dedikleri bir malzemeden bu manada bahsediliyor. Ve 1360 dereceye kadar dayanacak çeşitli malzemelerden şu anda bahsediliyor. Bunların elbiseleri yapılıyor itfaiyeciler için. Bunların halıları yapıyor evdeki malzemeler yangın vaktinde yanmasın diye. Çeşit çeşit her türlü malzemeler artık bu yanmaz malzemelerden, maddelerden yapılıyor artık. Belki de daha da ilerisi 5000 dereceye kadarlık ateşe dayanacak malzemeler de geliştirilecek. 1360'a çıktığına göre 1360 dereceye dayanacak malzemeler var şu anda. Demek ki her bir peygamberin her bir mucizesi hem o peygamberin peygamberliğine şahit ve delil olduğu gibi aynı şekilde insanlara da bir hedef gösterir. Ey insanlar! İsa Aleyhisselam anneden doğduğu gibi ama olan birisine elini sürüp Allah'ın izniyle görmesini sağladığı gibi siz de anasından doğma kör olan insanlara öyle bir ilaç geliştiriniz ki bu dünyanın büyük eczanesinde mevcuttur. Arayınız bulunuz, siz de körlerinizi iyileştiriniz. Alaca hastalıkları dediğimiz hastalıklar var. Arayınız, bulunuz. Alaca hastalıkları da ilaç bulunuz.
Hatta ölüme de muvakkat hayat rengi verebilirsiniz gibi bir mana burada da ateşe dayanıklı malzemelerin bulunması manasında tezahür ediyor. Çünkü Cenab-ı Hak ismi Hakim iktizasıyla bu dünya darul hikmet olmak hasebiyle esbab perdesi altında icraat yapıyor. Allah bu dünyada sebeplerle iş yapıyor. Bazen li hikmetin, peygamberlerde mucize, evliyalarda keramet, bazı özel insanlarda da ikram-ı Rabbani nevinden Cenab-ı Hak esbabı, kanunları icra ettirtmiyor, çalıştırtmıyor. İşte gördük diyelim mesela ateş yakan bir özelliğe sahip olduğu halde Allah yakma diyor İbrahim Aleyhisselam'ı. Genel manadaki manzara Allah sebeplerle iş yapıyor. Seni belki bu manada ateşe yakma emretmekle korumam ama şu dünyada koyduğum kanunlarla, biriktirdiğim malzemelerle onları çalışınız, bulunuz, kendinize yanmaz elbiseler bu manada keşfedin. Evinizi yanmaktan muhafaza edecek malzemeler keşfedin mesela. Bu da sizin elinizde olsun. Size akıl verdim, size hikmet verdim manası. Çünkü Cenab-ı Hak ismi Hakim iktizasıyla bu dünya darul hikmet olmak hasebiyle esbab perdesi altında icraat yapıyor. Öyleyse Hz. İbrahim'in cismi gibi gömleğini de ateş yakmadı. Hani İbrahim Aleyhisselam diyelim mesela ateşte kendisi yanmadı ama elbiseleri yandı. Oradan da kendisi diyelim mesela elbisesiz olarak çıktı. Öyle de değil. Bizzat giydiği elbiseler de orada yanmamış. Hiç mi ateş bulaşmadı? Bulaştı. Vücuduna da bulaştı. Ama Allah o ateşe yakma. Hem İbrahim'i hem de İbrahim'in giydiği elbiseyi. Bu da çok enteresan. Hani İbrahim'i yakmadı da aleyhisselam. Elbisesi. Demek ki öyle elbiseler bulabilirsiniz demek. Bize o dersi veriyor. Bedeninize o elbiseleri giydiğiniz vakit ateş size zarar vermez. Benim koyduğum kanun budur. Kanunlara riayet ederseniz kendinizi koruyabilirsiniz manası. Öyleyse Hz. İbrahim'in cismi gibi gömleğini de ateş yakmadı ve ateşe karşı mukavemet haletini, karşı koyma özelliğini vermiştir. İbrahim'i yakmadığı gibi gömleğini de yakmıyor. İşte bu işaretin remziyle, gizli işaretiyle manen şu ayet diyor ki: Ey milleti İbrahim, ey İbrahim'in milleti. Biz milleti İbrahimiye'deniz. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan gidenlere öyle deniyor. Mesela fensurne alel kavmil kafirin mesela. Yani ya Rabbi bizi kafirler kavmine karşı değil mi galip eyle.
Mansur eyle, değil mi? O duayı yapıyoruz Kur'an-ı Kerim'deki ifadesiyle. Aynı şekilde nasıl ki kafirler kavmi var, müminler kavmi de var. Ve şu anda İbrahim Aleyhisselam'ın yolunu takip eden milleti İbrahimiye'deniz. İslam milleti. Hanifen, Müslüman milleti. Cenab-ı Hak bizi kabrimize kadar bu sıfatla, bu kimlikle gidebilmeyi nasip eylesin inşallah. Ey milleti İbrahim! İbrahimvari olunuz. Hazreti İbrahim Aleyhisselam gibi olunuz. Allah'a halil olmaya çalışınız. O peygamberlerle beraber olan bir zat olunuz sizde, değil mi? Tevhid yolunda giden insanlar olunuz mesela. Allah'ın razı olduğu şekilde davranınız. Nemrud'un sınıfına girmeyiniz. Putlara tapmayınız. Biz putlara tapmıyoruz ki diyeceksiniz. Ama bakın karşımızda belki bir odundan, ondan sonra bir taştan mesela, başka bir şeyden şekillendirilmiş bir put yoksa da bazen bir makama mesela, bazen bir paraya mesela, bazen farklı bir şeye Allah muhafaza tapar derecede ne yapıyoruz? Bağlanabiliyoruz. İbrahimvari olunuz. Ta maddi ve manevi gömlekleriniz. Manevi gömlek İslamiyet. Maddi gömlekte şu dünyada Allah'ın koyduğu kanunlarla ve istif ettiği, biriktirdiği malzemelerle bir elbise yapıp kendi vücudumuza, bedenimize ya da evlerimize giydirmek. Maddi ve manevi gömlekleriniz. En büyük düşmanınız olan ateşe hem burada hem orada, hem bu dünyada hem ahirette bir zırh olsun. Zırh arıyor musun? Evet. İman ruhuna zırhtır. Cehennemle ruhun arasında olacaktır. Cehennemle bedenin arasında olacaktır. Orada iman geçerli. Bu dünyada da bazı malzemelerin şifresini Cenab-ı Hak koymuş kainatta. O malzemeleri de koymuş. O şifrelerle o malzemeleri birleştirin. Alın size, sizi yakmayacak malzemeler. Ruhunuza imanı giydirip cehennem ateşine karşı zırhınız olduğu gibi Cenab-ı Hakk'ın zeminde sizin için sakladığı ve ihzar ettiği, hazırladığı bazı maddeler var. Onlar sizi ateşin şerrinden muhafaza eder. Ateşin şerrinden muhafaza eder. Arayınız, çıkarınız, giyin. Arayınız, çıkarınız, giyiniz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.